Eğitimler, seminerler ve teke tek çalışmalar olmak üzere 3 farklı yöntemle bir araya gelebiliyoruz. Öğrenme ve kavrayışla olan ilişkinizi yeniden düzenleme isteğiniz bizi bir araya getiriyor. Bu buluşmanın temelinde yeni bakış açılarına sahip olma ya da yeni perspektifler geliştirme hedefi gibi standart talepler de var. Biz bunlara birlikte yaptığımız çalışmalarda eleştiri, eleştirel düşünebilme ve analiz edebilmeyi de ekliyoruz. Size önce teke tek çalışmalardan bir örnek vermek istiyorum. Finans sektöründe yönetici pozisyonunda bir iş insanı olan, aynı zamanda girişimcilik alanında danışmanlık ve eğitmenlik yapan katılımcının amacı şuydu. Eğitimlerinde örnek çeşitliliğini arttırmak istiyordu. Kültürel anlamda sağlıklı beslenemediği için kendini yetersiz hissediyordu. Ona göre hepimiz iyi eğitimliydik ama yolumuz kariyer odaklılığımız nedeniyle daralıyordu ve aslında kariyer gelişimini de engelleyen bir durumdu bu. Kendisinden bu videonun içeriği için epey ilham aldığımı söylemeliyim. Katılımcı zaman bulamadığı için uzak kaldığı kültür dünyasına yakınlaşmak istiyordu. İlgilerini tespit etme, derinleşme, disiplinli olma ve sürdürme noktalarında, özellikle sürdürme noktasında sorunlar yaşıyordu. Merkeze hangi kavramı, konuyu, olayı alırsak gerçekten motive edici ve heyecan verici olur sorusuna şu cevabı verdi. Eğer yaptığımız çalışmaların ardından öğrencilerimin dikkatini çekebilecek örnekler verebilir hale gelirsem ya da ekip arkadaşlarımla paylaşabileceğim ve liderlik noktasında bana destek verebilecek bilgilere erişirsem bu ilgimi çeker dedi. Brief gördüğünüz gibi gayet net. Bundan sonra merkeze alacağımız konu ya da kavramı bulmak için bazı sorulara cevap vermemiz gerekti. Biz mutluluğu çok uzaklarda aramadık. Merkeze ekonomiyi koyduk. Çünkü uzmanlık alanı buydu ve işiyle ilgili olmayan konulara ilgisi çabuk dağılıyordu. Bir yol haritası çıkarttık önce ve her buluşmada bu haritanın alanını genişleterek ilerledik. Post-truth'tan Shakespeare'e ve strateji geliştirmeye, Orta Doğu'dan distopya kavramına, ekonomi eksenini hiç kaybetmeden baktık. Bu noktada doğru sorular sormak, doğru kaynaklara ulaşmak da hedefimiz. Yani yolumuzun kesiştiği metinlere, kavramlara ve anlamlara mesafeli bakmayı, eleştirmeyi ve bunları sorgulamayı deneyimledik birlikte. Her ay öğrenme sürecimizi değerlendirerek ilerledik. Hem kritik düşünme egzersizleri yaptık, hem yeni, paylaşılabilir, bütünlüklü, sayısız bilgiye eriştik.
Temel sorun genellikle nereden başlanacağının bilinmemesi olabiliyor. Nitekim bahsettiğim örnekte de böyleydi. Bilgide dağılma hali, bütünlüklü bir öğrenme sürecinin içinde olamama, kopukluk, sadakatsizlik, zamansızlık, istemek ama yapamamak, zaman zaman ne istediğini bilememek de en sık karşılaştığımız sorunlar arasında.